Arkadaşlar, sizlerle bugün G T A San Andreas gizemlerine bakacağız. Evet, ilk olarak bakın şimdi. Ee, burada yazılar var. Biz şuradakine gideceğiz. Yani ne yazana Dil Mori ismine soktum. Gel lan buraya, ver lan arabayı. Evet arkadaşlar, e, gidiyoruz. Dil Mori'ye, Dilli Mori'ye. Ben şöyle nitromuzu da basalım. Bu arada arkadaşlar nitro hilesini e, yazdım. Bir de gece hilesini yazdım. E, gece hilesinin adı Speed, e, neydi lan o? İlk önce şuradaki evin eve bakacağız arkadaşlar. Orada ne işler dönüyor diye. Müzik, güzel bir müzik eşliğinde. O şurada bir shop var. Adı ne ki? Görüyorsunuz siz. Orası neresi lan? Ha, market. Şuradan hemen şu evin oraya gidiyoruz. Bakalım ne işler dönüyor o evde.
It showed up. It was so great. I really felt like it was the start of something special.
De az önce buradaydı o ev.
Circle of candles around.
Ya az önce orada buradaydı. Vallahi.
I felt loved.
Arabadan inelim hemen. Dur lan. Ay arabana. Hemen koşarak gidelim. Evet arkadaşlar, ilk gizemimiz bu. Ee, bu ne lan? William Interson yazıyor. Hakikaten bu ne lan? Oha. Şöyle. Allah Allah. Ne ki o? Şu arkadakini alalım. Ne ki o arkadaşlar? Gidelim bakalım. O ne ya Allah aşkına? Bu ne oluyor lan? Araba yemedi. Yemiyor araba. Buçuk buçuk yapıyor araba. Aha da buldum o evi. Yardır araba yardır. Ne işler dönüyor ki? Allah! Heh. Güzel. Güzel. Dönme. Dönme. Ikın. Heh.
Hadi. Ay yemiyor, yemiyor araba. Yine ineceğiz. Bir de yağmur var. İyi bok yedi yağmur yağarak. Patla. Hadi be. Aha ne geldik. Evet arkadaşlar, bu evde duyduğuma göre e, cin min oluyormuş ama gecenin e, belirli saatlerinde çıkıyormuş. E, biz alalım hemen bu evi. Evet, aldık arkadaşlar. Hemen bakalım. Öyle göz, gözle görünür bir şey yok ama kapılardan bakılırsa bir işler dönüyor bu evde arkadaşlar. Ee, oha bunu bu, bu çık buradan, buradan çık. Niye buraya girdim ki ben? Heh. Bu ev, Allah Allah. Çık evden ya. İlerleyen zamanlarda geliriz arkadaşlar buraya. Seni seçmedim. İn lan karı. Karı. Her şeye. Şimdi oha ya, manyağa bak ya. Aha da geldik. Bu herhalde e, ben bu oyunu ilk oynadığımda iki bin dokuz yılıydı. iki bin dokuz yılında bu ev açılıyordu. Bakalım. E, tabii ben bunu internetten yükledim bu oyunu. Ana yine buraya geldik. Vay be. Ne gezmiş ne dolanmışız. Hemen şuradan atlayalım. Arkadaşlar mezarlıklar falan varmış. Giriliyor mu? Hayır. En son baktığımda giriliyordu. Yoruldu beyefendi. Aha da. Oha nereye geldi? Lawrence Banger arabamızın adı. Ama araba bayağı kayıyor.
Güzel bir müzik eşliğinde gidiyoruz arkadaşlar. Radyo X'ten. Oha, araba zaten hız arabası. Roket vermi, ay buna nos vermeyelim. Arkadaşlar e, bu e, hilenin adı Old Speed Demon. E, oradan siz de isterseniz e, indirebilirsiniz. E, burayı da herhalde en son geldiğimde. Bazı arkadaşlar e, buraya geceleri beş altı tane bomba atınca e, şeyin e, si, aa, buydu buydu dediğim işte. Bakın arkadaşlar, birkaç dakika sonra o düşecek yere. Herhalde gördünüz siz de. O geçen şey e, hayalet helikopterdi. Helikopterin içinde kimse yok. E, belirli bir yerden atılıyor ve o uçuyor. Hemen de yere iniyor. Evet, hemen şuradan bakalım. Ne diyor? Evet. Rodeo'ya gideceğiz.
We left the East Coast with like C-stands and reality and jobs and whatnot.
Tabii hiçbir zaman insan gibi araba sürdüğümü gören yok.
Anyone who doesn't think this is the very best music throughout recorded history should jump off a bridge and die.
Oha! Lan sapık mısın C J? Evet arkadaşlar, geldiğimiz yer burası. Yeni patladı da araba. Bakın arkadaşlar, girilmiyor telefon kulübesine. Ee, G T A Vice City'de de aynı şey olmuştu. Ee, telefon kulübelerine girilmiyordu. Evet arkadaşlar, her zaman e, taksileri almanızı tercih ederim çünkü içinden büyük miktarda para çıkıyor. Oha! Oğlum siz ne ayaksınız lan? Gel lan, ağzına tükürdüm. Oğlum siz ne ayaksınız? Evet arkadaşlar, bunlara da e, şey deniliyor. Neydi? Adını unuttum ama bunlara bir çete deniliyordu. Şimdi ikin gideceğimiz yer e, bir ormanlık alan arkadaşlar. Ha, yok, ormanlık alan değildi herhalde. Yok. Şuradaki paint spray'di.
E, ondan sonra bir dağlık alana çıkacağız. O dağlık alanda C J'in annesini görebilirsek göreceğiz. E, bomba atacağız dağlık alana. Tabi burada işimiz kısa sürerse şurada bir ev var. İşte o evi satın alacağız. O evin içine dört beş defa bomba atacağız. Bakalım ne olacak. Ee, bazı arkadaşlar demişti hayalet çıkıyor diye. Evet. Biz de işte bugün onu deneyeceğiz. Tabi bilmiyorum hangi ev olduğunu. Ee, bir tane eve atacağız bombayı. Şöyle şu arabayı alalım. Hızlı bir araba gibi gözüküyor. Şöyle. Evet, aynısından burada da varmış. Ha arkadaşlar, asıl geleceğim yer burasıydı. Evet. Evet arkadaşlar. E, e, günün e, belirli saatlerinde göstereceğim size. E, belki şimdi olmayabilir ama e, geber, geber. Evet arkadaşlar. Şimdi inelim bundan. Evet arkadaşlar. Gele-, üçüncü yerimize de geldik. Bu yer e, değişik tarihi bir mekan. Evet arkadaşlar, e, devam ediyoruz. İşte bu tarihi bir mekan burası. E, e, işte asıl anlatacağım, bakın arkadaşlar, yerlerde değişik değişik şeyler var. E, bazı kişiler buna dal diyor. E, bence bir dal değil. E, isterseniz bir atlayıp bakalım. Yani değişik bir şey gerçekten. Ne oluyoruz lan? Heh. Evet. Evet arkadaşlar, bunlar çok değişik şeyler. Evet işte gel, e, üçüncü geleceğimiz yere geldik arkadaşlar. Çok heyecanlıyız biz de. Azıcık dinlensin eleman. Heh. Evet arkadaşlar, bu seferki videomuz yirmi dakikaya yakın olabilir. Tabi daha ilk videomuz olduğundan biraz uzun olmasını bekliyoruz arkadaşlar. Evet, eleman dinlendi. Şöyle respect sıfır. Çünkü e, yeni bir oyun başlattım.
Şöyle hadi. Aha, nerede o? Nerede? Aha, göstereceğim şey buydu arkadaşlar. Bakın şurada yuvarlak değişik bir şey var. Şu karşıda. Ee, işte o şey e, neyse arkadaşlar. Oo. Bakın arkadaşlar birden ortalığı e, şey kapladı. Nereye gidecektik lan biz? Heh. Yağmur başladı. Dur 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 dur. Eleman yorulup duruyor. Cins oldum gerçekten. Hadi abi ya. Abi beş dakikadır yoldayız. Video bitecek ya. Herhalde buradan çıkar bu mal C J'de artık çıksın yani. Evet çıktık. Hadi lan. Ha? Çık. Ee, ve ne yapıyorsunuz lan, beni mi ezeceksiniz? Aha da işte gördüğünüz gibi San Fierro. Oraya gideceğiz. Oha! Dur lan. Karı sana cins oldum. Vallahi seni öldüreceğim. Geber. Lan bir durun lan, bir durun. Oo. Oo, arabanın altında kaldık. Oo. Oo. Can gitti, öldük, geberdik ya. Öldük ya. Abi o kadar geldik ya. Ay, evet arkadaşlar videoyu burada bitireceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. La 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 la.